Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugünkü temel amacımız ee, Brawl Stars'ta kupa kasmak değil. Aslında kupa, kupa da kasacağız ama temel amacımız e, Brawl Stars'ta bir oyuncu seçeceğiz ve bu oyuncu ile oynayacağız. Bu görevi tamamlamaya çalışacağız görevler kısmından. Ben Dynamike'la oyna ve beş maç e, Nita ile kazanı yapmak istiyorum. Evet, gözüm kapalı, şimdi seçeceğim. Şu an seçtim ama seçeceğim ama. Ay, ne çıktı acaba? Dur. Shelly herhalde çıktı ya. Bir bakalım. Ve Nita çıktı. İstediğim görev değil mi? Evet, beş maç Nita ile kazan. Yani beş maç Nita ile kazan ve oyna. Hadi bakalım. iki maç zaten yapmıştık. Geriye üç maç kalmıştı. Bu arada oyuna yeni güncelleme geldi. Yeni güncellemeyi beğenen var mı? Müziği, arka planı ve benzeri güncellemeler geldi. Beğenen var mı? Bu arkadaşlar bu arada bu benim hesabım değil. Bu e, kardeş, kardeşimin hes kardeşimin hesabı. O yüzden e, biraz kupası az ve e, oyuncuları az. E, evet şu an öldürdüm. Evet. Güzel gidiyoruz. Güvenini. <laughs> Evet. Evet. Hayır hayır hayır. Kim vurdu? Ay hayır. Ben ne yaptım? Oyun bir an kastı veya internetim dondu. Evet. üç. üç kişi kaldık. Bunlardan zaten birisi biziz. iki kişi. Yani toplam dört kill almamız lazım. Arkadaşlar bu arada kupanız kaç? Veya hangi oyuncularla güzel oynuyorsunuz? Hangi oyuncuyu seviyorsunuz? Kaç karakterleriniz, kaç karakteriniz var? Falan bunları yazmayı unutmayın. Kaç kupanız falan var vesaire, bunları yazmayı unutmayın. Ve bu serinin devamı için de zaten abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, son bir savaşçı almamız lazım. Evet, bot saldırdı ya, bir sırası mı ya? Git ona saldır ya. Ay yavaş ilerliyorum lan, bana ne oldu? Heh. Tamam. Hadi neredesin? Korkma. Elinde sonunda bulacağız. O on abi. on var ama. Yes. Ve bu iş burada biter. Takım birinci oldu. Evet. Son bir maç daha kazanmamız lazım. Toplamda pardon iki maç daha herhalde kazanmamız lazım. Toplam beş maç kazanacağız. Bakalım bu görevi bitirebilecek miyiz? Evet. Bibi. Takım arkadaşım Bibi. Bir kişi bizi izliyor.
Burada da kutu var. Kutu var. Burada. Aynı zamanda bu serinin devamı için abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. Bu seri istiyorsanız devamı için. Evet. De devam edelim. Coletta. Buralarda bir yerlerdesin. Aa, kaçmam lazım. Şimdi kaçma vakti. Ay, Coletta'nın sanırım on beş enerjisi vardı. İnşallah ikinci olmayı başarabiliriz. Biraz saklanalım. Arkadaşım gelsin en azından. Aha, hesaplaşma. Kesin Coletta. Ve Edgar'dı. Uf. Abi ya. Yenmemiz bu zor. Evet, on altı enerji ve dört enerjiye karşı abi kesinlikle yenemeyiz. Yani ihtimal bile vermiyorum. Zaten ben öldüm. Evet. Ve ikinci olduk herhalde. Bir maç daha kazan şeyini alabildik değil mi? Evet. Son maç. Umarım bunu da kazanırız. Kazanırsak iki yüz elli verecek. E, ve sanırım kupa açacağız. Evet. Hadi bakalım. Piper. Arkadaşım. Evet. İpek Pro. Bakalım gerçekten pro musun? <laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın dedim. Bazen yorumlar kısmı kapalı olabiliyor. Bu yorumlar kısmını denedim ama açmaya açım açılmıyor. Yani bazı kanallarda böyle sıkıntılar oluyor. Yani o yüzden yani yorumlar kısmı açık değilse yani benden kaynaklı bir şey değil. Bunu belirtmek istedim. Evet, bakalım. Bu arada e, Şubat tatiliniz nasıl? on beş tatil demeyeyim çünkü on beş tatil değil artık. E, yirmi bir tatil oldu. <laughs> Daha doğrusu o oh, o ya konuşurken yandım. Böyle de vicdansızlık olmaz abi ya. Pek bu oyunu umarım kabul etmez de. Evet, Şubat tatiliniz nasıl geçiyor? Günler nasıl? Bunları da yazınız. Veya kaçıncı sınıfa gittiğinizi falan ve benzeri şeyler yorumlara istediğiniz soruları bulup yazabilirsiniz. Evet, altı yüz. Evet. Hadi bakalım Carl. Hadi yenelim şunları. Hadi Siswoza. Evet.
Poco, Poco latte. Çikolateydi o. Çoko çoko çikolata. Evet, on enerji bence iyiyiz ya. Evet ya, bence iyiyiz abi. What? Nasıl gidiyor? İlk beş bin oldu. Aa. Ben alırız demiştim. Bu ne? Neyse. Kalsın. on iki enerjiyiz lan, illaki bir şeye kazanacağız. Yuh. Hayır. Alacağım demiştim ben. on üç enerjiliyim. Korkun benden, kaçın. <laughs> Kaçın. İkinci olalım. Görevi tamamlarım en azından. Karla dedik güzelsin eyvallah da. Böyle olmadı be. Hadi bakalım yenebilecek. Heh, hesaplaşma. Her halükarda birinci olacağım. Olacağız. O takım kazanacak. Her halükarda. Evet, El Primo, El Primo. Of. Ve bu görevi tamamladık. İstediğimiz görevi tamamladık. Ve iki yüz doksan sekiz ve evet, bir büyük kutu herhalde açıyoruz değil mi? Evet, bir bonus büyük kutu açacağız. Bakalım. Ay, çok heyecanlıyım. Tıklamadım. Niye açıyorum? Ay, bir karakter be abi. Hayır, bir karakter çıkındı. Arkadaşlar bu arada yeni skinler gelmiş. Ee, kahraman Bibi kostümü, sokak ninjası Tara. Son e, şans olarak e, Tıknaz Daryl e, kostüm. Bu ben ben Tıknaz Daryl kostümünü aldım. Ajan Colt kostümü, Aslan dansçısı Brock e, falan bunlar geldi. Bunlar son, son şans olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin devam için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.